Merhaba arkadaşlar, ben robox kafası ve bu da robox kafası kanalı. Sizlerle beraber Roblox'a Horse Riding Simulator serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Merak etmeyin, bir önceki bölümdeki gibi teknik aksaklık çıkmayacak. Umarım. Bu videoda bir saniye, özellikleri çok olduğu için nefesimi çekeceğim. <gasps> Üstüne asker kıyafeti olup kafasında kedi olan, pardon, kafasındaki kedi olan saçları kedi gibi, isminde YT olan arkadaşımız. Ay nefesim gitti. Bugün yanımızda yok. Arkadaşlar ben zaten yarın gelecek dedim. Oldu ve <sighs> buradaki atımızı ben çok merak ediyorum. Hepsi şuradakiler, bak buradakiler, buradaki dizedekiler ve buradaki dizedekiler hep bu tarafa doğru bakıyor. Ama buradakiler neden bu tarafa doğru bakıyor? Hiç anlamış değil. Evet, video dışı ben kastım. O zaman bu atımızı aldım. Benim düşündüğümü siz düşünüyor musunuz? Muhtemelen hayır. Bebeğim, beyaz atlı prensin geldi. Hadi kavuşalım birbirimize. Merak etme. Benim atımın zaten bacakları. Zıplasana. Lan ışınlandı. Olamaz. Az önce ne yaptığımı siz de gördünüz. Ama ne yapayım arkadaşlar. Başka mikrofon. Bana aşık mı? Ben de öyle düşünmüştüm. <laughs> Lan atım bile kulak veriyor. Kulak kulak kulak. Neyse ben gidip başka sevgili <laughs> yapacağım. Hadi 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 size bir taktik vereyim. Oyunu eğer güzel kasmak istiyorsunuz hiç yeşil ve mavi yıldızlara kafanızı yormayın. Oyuna yeni başlayan arkadaşlarımız için şu şekilde bir taktik vereyim. Lan ne oluyor? Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Kırmızı yere gelip şöyle tövbe estağfurullahlık bir hareket yapacaksınız. Atınızın göbeğini kırmak istiyorsan. Hadi oğlum bunu başarabilirsin. Hay senin toynaklarını.
Oğlum bak bir kez göstereceğim, daha göstermeyeceğim. Yala lan götümü, götümü yal. Bak böyle gidiyorsun, böyle gidiyorsun, böyle gidiyor. Hay toynaklarıma ya. Bir dakika ben alt değil. Hay ayakkabılarım. Bak böyle ya, bak böyle ya, bak böyle ya. Bak böyle ya. Hay benim ayaklarım. Bak böyle ya, bak böyle. Beni de şaklaban yaptın iyice. Hadi sana güveniyorum. Zıpladın ama yıldızı alamadın senin. Aa, hop. Alamadın. Tamam bunu deneyelim. Alamadın. Alamıyorsun bu. Bu at bozuk, ben gidip yeni at alacağım. Gördüğünüz gibi 400 paramız oldu. Gidip yeni bölgeyi açabiliriz. Lan birbirinize götünüzü dönme. Bu arada arkadaşlar video dışı kasarken kendime beyaz bir eğer aldım. Bunu da size söyle. Bir dakika ben beyaz aldım. Evet beyaz bir eğer aldım kendime. Bunu da size söyle. Şimdi yeni bir tane mavi eğer aldım. Ya sürekli kapasitesini yükselten şeyler alıyorum ama kapasitem hiç değişmiyor. Ben kazıklanıyor muyum? Koş Duru'nun büyük babası. Koş Duru'nun büyük babası. 400 coins'i açalım hemen burayı. Yes. Gördüğünüz gibi bunlar da arkadaşlar. Bu yıldızlarda toplam bir verirse eğer. Ya hadi kırmızılar verin bir tane. Gördüğünüz gibi bunlar da arkadaşlar onar onar on veriyor. Benim petlerle beraber onar onar veriyor. Ben o zaman kasmaya devam edeyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kırmızıyı doldurdum. Şimdi de maviyi doldurmaya çalışacağım. Hadi. Heh. Mavi de 10-10 veriyor. Şimdi maviyi doldurmaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi burada rak araya diyor. Rak araya. Roç araya A. Havalı İngilizce ile rock rock araya deniyor. Evet. Bu da 10.500 koymuş. Ben giderim. Bu sefer gitmeyeyim yeter. Lan bari insan 50-50 falan verir. 2 saatte anca 410 tane toplayabildim. Videoda zaten 5 dakika 43 saniye oldu. Sence oyunda kasmak zor mu atım? Ben de öyle düşünmüştüm. İşte geliyorum özel atıcıklar.
Hilal toynaklıdır bizim atcıklar. İşte geliyorum özel bir biyomlar. Hilal yıldızlıdır bizim karcıklar. Chat'te yazana bakın. Neyse. Ben anlatsam ne olur. Bu bir duyuru arkadaşlar. Yani şu şekilde söyleyebilirim. Videolarımda artık videoyu artık sonuna kadar izler misiniz veya videonun belki başında söylediğim, ortasında veya başka bir yerinde videoyu izleyip izlemeyeceğinize bağlı. Videoda şifreler vereceğim. Bu videoda da bir şifre olacak. Ama şifreyi belki daha önceden söyledim. Belki videonun sonunda belki birazdan şifreyi söyleyeceğim. Ne oluyor lan? Bismillahirrahmanirrahim. Böyle bir yani yoruma diyelim bir önceki videom bir son ya da bir önceki videom diyorum. Oğlum ben Türkçe dersine gidiyorum. Gene bay bay. Mesela bir sonraki videom stres şarkıyla ilgili olacak. Videoda bir yerde stres yazanlara kalp atacağım diyeceğim. Yoruma stres ile ilgili bir şey yazanlara kalp atacağım. Bunun gibi bir şey. Neyse devam edelim. Şimdi ben yeni eski atıma devam ettim. Kafasını çarpıyor. Kıyamam. Eski atıma bir şey oldu benim. Artık götümle, pardon, atın bu at tam götüyle artık yıldız alabiliyor. Ve arkadaşlar son 200 TL. Bu arada arkadaşlar yeni eğer aldığım için daha yeni fark ediyorum. Normal dünyada yani normal biyomda bana artık artı 7 7 geliyor. Ve arkadaşlar sıradaki atımızı almaya gidiyoruz. Dın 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 dın. Evet. Siyah bir at aldık. Oğlum bir gösterseydim lan, bir dakika ya. Gösteremedim ki atın bu şekilde duruşu. Ben ne yapıyorum? Böyle sipsiyah. Floresan mı? At mı alıyorum, lamba mı alıyorum? Bu nasıl isim Allah'ım? Bu arada ben bunu ismine bakmayı Andalusian mı? Ben hangi türden alıyormuşum? Bismillahirrahmanirrahim. Bunun kapasitesi de dediğim gibi önceki videoda 1500. Bu atı alabilir miyiz lan? Bir dakika hesaplama yapmam gerek. Bu arada bizim en son atımızda atlarda ilerleyebildiğimiz kadar ilerle.
Bu ne oğlum? 99 trilyon mu? He, o zaten Pegasus'muş. 950 Robux'a satılıyor. Bir an içim gitti ya. Bu ne böyle kara gibi? Bu da 1 milyon 400'müş. Bilmiyorum, herhalde yaparız. Bu ne oğlum? Ben attan daha hızlı koşuyorum. Baksanıza şuna. Patı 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 patı. Bir dakika oğlum. At değil, ben kendim kasacağım gidip. Ben daha hızlı. Ben bunu nasıl becerdim oğlum? Neyse. Yeni atımız. Benim gerçekten atımın galiba bacakları yok. Arkadaşlar, ben videoyu durduruyorum. Siz komiklikler yapa yapa artık 15 dakika video olacak. Yapacak bir şey yok. İzler misiniz siz de bilmiyorum. Hadi bakalım. Kasmaya çalışalım. Bakalım olacak mı? 16 kez doldurmam gerekiyor. Tüh. Arkadaşlar, şimdi daha değişik bir yumurta almaya gidiyorum. Yani pet açacağım arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, gidip bir pet açalım. Geldik. Yeşil petten bir tane, bu da 1500 TL olmuş. Lan yağ gibi buna da zam gelmiş. Bu perde her zamanki gibi atımıza işkence çek. 1500 lira kastım. Benim tavuk da bunun içine giriyor. Ve peti açtım gördüğünüz gibi. Bakalım ne çıkacak. Açtım. İnek. Yanlışlıkla ineği sildim. Allah'ım, 1500 liram çöpe gitti. Arkadaşlar, ben çok yoruldum. Ben gene çıldırdım gerçekten ya. Bir sonraki videom arkadaşımla olacak. Daha eğlenceli olacak. Bir sonraki videoda şu iki atı da tamamlayacağız. Bu videoda yapacak bir şey kalmadı ve bu oyun da buraya kadardı. Oyun değil de bu bölüm de buraya kadardı. Ben oynarken eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Ve bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu arada videonun şifresi at. Yorumlara at yazan herkesin yorumuna kalp atacağım. Görüşürüz ve bay bay. Görüşürüz.